Hünkârım, huzurunuzda olmayı nasip eden Yüce Rabbime hamdolsun.
Malkoçoğlu Bali Bey. Ataların gibi senin de devleti aliyeye olan sadakatini iyi bilirim. Tam vaktinde yetiştin.
Yolunuza ömrümüz feda hünkârım. İçime bir his düştü. Haydi yiğitlerim, hünkârımızın önünü temiz edelim dedim. Onu karşılayalım.
Biz de sizinle Semendre ile Drava arasında akşam olmadan karşılaşmak için at sürüyorduk.
Neyse ki Allah'ın izniyle pusuyu alt ettik.
Hünkârım, bu Layoş sizinle karşılaşmamak için elinden geleni yapıyor.
Korkaklar, savaş meydanından kaçanlar pusu kurarlar paşa. Başına gelecekleri biliyor elbet.
Hünkârım, müsaadeniz olursa gece çökmeden ormandan gidelim. Ordugahta olmanız daha isabetli olur.
Gidelim.
Hünkârım, yaranıza bir baktırsaydık.
Mühim değil, iyiyim ben. Derhal geldiğin yere geri git. Ve kralın Layoş'u bul ve ona de ki, geliyor Sultan Süleyman Han. Canını almak için geliyor. Bali Bey, şövalyeyi eli boş gönderme. Layoş'a bir hediyem olacak. Kafi kafi. Sızısı hayli azaldı. Paşalar gelsinler.
Konuştular mı?
Hünkârım, Laviş Budin'den çıkmış, Tolna'ya gitmek niyetindeymiş.
Tolna?
Tolna Mohaç'a yakın bir kaledir. Biraz şimali Mohaç'tır. Kafirler zaten ordumuzu Mohaç havasında karşılayacakmış.
Hünkârım, yolu yordamı tekrar tetkik etmek zaruri gözüküyor.
Neyine güveniyor bu gafil?
Voyvodalarından destek almış olabilir.
Dünya alem yanında olsa kâr etmez. Canını almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Tabii paşaların, beylerin bana yeni hain pusular kurulmasına engel olabilirse. Paşa tez istişare divanını topla. Öyle bir hamle yapmalıyız ki hiç ummadıkları yerden vurmalıyız.